Honda jazz 2012 model aracımıza hız sabitleme montajı yaptık. Artı eksi hafızadan çağırma şekli çalışır. Fren debriyaja bastığımızda devre dışı kalır. Herhangi bir olumsuzluğa sebep vermez. Artı olarak kolumuzda 3 tane sürüş modu vardır. Eco, Konfor, Spor olarak çalışmaktadır. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler bizimle iletişime geçebilir. Müşterimize hayırlı olsun tekrardan.